Ee, ilk olarak şeftali, incir, ahududu ürünlerimizi denedim. Ee, daha önce denemediğim e, bir üründü. Aslında ürünleri ilk gördüğüm zaman e, şaşırdım. Hem dondurulmuş hem kurutulmuş nasıl olacak diye merak ettim. E, renkleri, kokusu çok hoşuma gitti. Sonra tadınca da e, çok da lezzetli buldum. Evet, takip ediyorum. E, yeni ürünleri de çünkü deney- denemek istiyorum. E, çok farklı lezzetleri de kombine e, ediyorsunuz. E, sosyal medya hesabından daha çok takip ediyorum. Çünkü güncel olarak hani en e, çabuk oradan görebiliyorum. Beğendiğimi e, sipariş ediyorum ve deniyorum. En son e, dropları aldım. E, farklı e, meyve kombinasyonlarını e, denedim. Çok da hani hoşuma gitti ve e, farklı geldi bana. Özellikle e, kolajen drops çok ilgimi çekti. Son daha açmadığım bir paket var. E, bütün ürün karışımları onun içinde yer alıyor. E, en son e, bunu denemek istiyorum. En çok e, nar, çilek, e, böğürtlen e, çok ilgi çekici bir karışım. E, onu daha denemedim. Sabırsızlıkla denemeyi bekliyorum.